Mondros Mütarekesi'nden sonra Çöl Arslanı Fahrettin Paşa'nın Medine-i Münevvere'yi muhteşem savunmasına rağmen kaybedileceğini anlayınca Türk askerinin ayrılığının acısını İdris Sabih Bey kabri saadete bakarak şu muhteşem sözlerle ifade etti. İdris Sabih Bey Peygamberimize hitaben diyor ki: Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsür senelik emeğimize. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi Hadimül Haremeynimiz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler diyor.